Merhaba arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel oyuncu, Türkiye'nin başarılı oyuncusu Demet Özdemir ve sevgilisi Oğuzhan Koç'la muhteşem aşk dolu güzel paylaşımlarımızı sizler için sunuyoruz. Çiftimizin, güzel aşıklarımızın evlilik yolunda ilerleyen aşklarından gelen en özel karelerimizi sizler için yepyeni bir video haline getirdik. Siz de çiftimizi beğenip destekliyorsanız yorum kısmında yazmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Demet Özdemir'i yeni yeni projelerde yeniden Can Yaman'la birlikte görmek istiyorsanız yorum kısmında yazmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar.